Koliler, paketler. Abi böyle koli paketleri gördüğüm zaman çok seviniyorum ya. Abi herkes koli yapsın, paket yapsın, iş yapsın, para kazansın. Yine ışık. Abi büyük beden. Yine pijama. Şortlu takımlar, pijama grupları, bayan olsun, erkek olsun. Daha uygunu alabiliyorsunuz. Arkadaşlar burası Rauf Denktaş Caddesi. Hemen solda ilk sol sokaktan ileriye kadar bu taraf Zeytinburnu tekstil piyasası olarak geçiyor. Geldiğinizde buradan toptancıları görebilirsiniz. Şimdi arabayı bir yere park etmemiz lazım. Sağlam güzel bir yere park etmemiz lazım. Arabamızı ileriye park ettik. Burası Rauf Denktaş Caddesi olarak geçiyor. Bayan giyim genelde bu bölümde olacak. Onları göreceğiz. Ben de uzun zamandan beri gelmiyorum. Ne var ne yok. Burada bir geleceğiz. Yaklaşık 150-200 metre sonra yolun sol tarafı, cadde boyu ve yolun sağ kısımları hep giyimciler. Hemen ilk soldan içeri girelim. Görmüş olduğunuz şekilde burada bayan giyim, uzun kollu, tesettüre uygun. Burada yine bayan giyim, daha çok pop tarzı, kot pantolon, üzeri cin ağırlıklı diyeyim. Karşıda yine tesettüre uygun üst grup. Altta büyük bedenci var. Burada bayan abiye üst grubu var. Altta gömlek tarzı var.
Bayan üst grubu, tesettür grubu. Bunun karşısına baktığımız zaman Esila var. Bana sorduğunuz Zeytinburnu'nda 103. sokak. Şu anda buradayım. İlk sokak. Hani en azından tekstilin satıldığı ilk sokak. Şu an görmüş olduğunuz şekilde sokağa girdik. Burada yine hep aynı cümleyi kullanıyorum ama her türlü ürünü her türlü fiyata bulabileceğiniz Zeytinburnu piyasası. Şu an bulunduğumuz yer Zeytinburnu'nda 103. sokak. Zaten başlangıcı sokağı burası. Bundan sonrakilerde tek tek girip çıkacağız. Büyük beden pantoloncu. Burası da giyimcilerin olduğu, biraz daha tesettür tarzına hitap eden, aralarda portföyüne göre abiye de olan firmalar.
Adam yok iken
Burası büyük beden.
Yine ışık. Arkadaşlar birkaç yerden tepki aldık. Bundan dolayı pek ürünlerinin burada gösterilmesini istemiyorlar. Büyük ihtimalle markalıdır, patentlidir ürünler. Burada da her tarzda ürünleri bulabilirsiniz. Hani tesettür olarak diyordum ama hani aralarda birçok ürün de var. Üst grup, bayan pop grubu. Pazarlarda en çok görülen şu tarz gruplar. Yine abi her tarafta araba. Kışlık üst kaban grubu. Oh.
Burada da bir çorapçı gördük. Arkadaşlar Engin Zengin Çorap. Burada bebekten, giyimden, tişörtten, polodan, gömlek demiş miydik? Kot pantolondan, cinden, 2 yaş ve yetişkinlere kadar her türlü ürünü burada bulabiliyorsunuz. Bu pijamacı gruplarının olduğu kısım Balıklı Yol diye geçiyor. Pijama, gecelik, sabahlık. Arada iç çamaşır da gördüm. Şu an bulunduğumuz yer Seyit Nizam Caddesi. Yani telefonlarınıza ve Google Maps'e Seyit Nizam Caddesi diye arattırdığınız zaman geleceğiniz nokta burası. Bu alan sağlı sollu cadde ve sokak araları komple kumaşçılar. Burada pijamalı kumaş var. Burası örmeciler. Selamünaleyküm. Bunlar dokuma kumaş olarak mı geçiyor abi?
Evet, dokuma bunlar.
Ne yapmışlar? Vitrin olarak ön kısma koymuşlar. O şekilde müşterilere fiyat veriyorlar. Bu mesela kışlık grup büyük ihtimalle örme grubuna giriyor.
Olivium'un ön kısmı bu. Zannediyorum burası stad. Hemen stadyumun yan tarafı. Bu kısımlar komple deri ve deri ürünlerinin satıldığı kısımlar.